Akıllı, internete bağlanabilen akıllı cihazlar diyoruz IoT cihazlara. Bu cihazlar, örneğin bir robot süpürgeyi ele alalım. Bir telefonunuzdaki bir uygulamayla iş yerinizden robot evde gezerken, evi temizlerken görüntü alabiliyorsunuz. Sizin telefonunuzda aldığınız görüntüyü bir hacker da kolaylıkla doğru şifreyi ya da şifre kırma metotları biliyorsa evinizin görüntülerini alabilir. Bu bebek kameralar için daha da tehlikeli. Çünkü bebek kameralarının protokolleri biraz daha güvenlik bakımından az ve bebek kamerasını kırmaya çalışan kişi sayısı daha fazla. Bir de ben mesela bebek odasındaki her türlü teknolojik cihaza karşıyım. Çünkü ufak da olsa hepsi bir manyetik dalga yayıyor ve bu manyetik dalgalar zaten dışarıdan gelenlerin üzerine eklenince bebeğimize daha da zararlı oluyor. Bu vesileyle şeyi de ekleyeyim. Bebek odalarında manyetik dalgalardan korunmak için neler yapabiliriz? Yün mesela doğal yün, koyun yünü çok faydalıdır. Yün battaniyesi olabilir. Çocuğun yatağının şiltesinin altına yün bir battaniye koyabilirsiniz. Alttan gelecek şeyleri, halı yün olabilir. Perdeleriniz yünden olabilir. Duvarına yine yün bir halı asarak kalkan vazifesini görebilirsiniz. Bu özellikle yün çok etkili bir şeydir. Onu tavsiye ederim bebek odalarında.